Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Batı Edebiyatı kapsamında İngiliz Edebiyatı ile konularımızı aktarmaya devam ediyoruz. Geçen dersimizde Fransız Edebiyatı'ndan bahsetmiştim sizlere. Bu dersimizde İngiliz Edebiyatı'yla devam ediyoruz edebiyat yolculuğumuza. Peki hemen tahtaya yazalım. Batı Edebiyatı'nda neyle devam ediyoruz? İngiliz Edebiyatı. İngiliz Edebiyatı'nda ilk bahsedeceğimiz sanatçı Shakespeare olacaktır arkadaşlar. Hemen onu da yazalım. İlk sanatçımız Shakespeare. Dünyanın en büyük tiyatro yazarlarından biri. Eserlerinde hümanist unsurlar yer alsa da romantizmin etkilerinin görüldüğü bir sanatçıdır. Peki hangi eserleriyle tanınırız? Romeo ve Juliet, Hamlet, Macbeth, Othello, Kral Lear, Yanlışlıklar Komedyası adı altındaki eserleriyle tanıdığımız bir büyük tiyatro ustasıdır. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Romeo ve Juliet. Evet, sanatçımızın eserlerini yazdım. Ancak burada özellikle şunlara dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşlar, Kral Lear ve Yanlışlıklar Komedyası. Kral Lear adlı eserle Shakespeare'in eseriyle Victor Hugo'nun Kral Eğleniyor adlı eserlerini karıştırmayınız. Yine Shakespeare'in Yanlışlıklar Komedyası adlı eseri varken e, Fransız edebiyatına baktığımızda Honoré, Honoré de Balzac'ın İnsanlık Komedyası ve İtalyan edebiyatında Dante'nin ise İlahi Komedya adlı eserleri vardır. Bu eserlere sanatçı eser eşleştirmesinde lütfen dikkat edelim. Peki İngiliz edebiyatında Shakespeare'den sonra bahsedeceğim bir diğer isim Daniel Defoe. Realizmin önde gelen isimlerinden bir tanesidir arkadaşlar Daniel Defoe. Ve Daniel Defoe denince akla gelen eser Robinson Crusoe. Robinson Crusoe. Daniel Defoe'dan sonra yine bir başka realist isimden bahsedeceğim. Sanatçımız Charles Dickens. Charles Dickens denince akla şu eserler gelecektir. Oliver Twist, Antikacı Dükkanı ve David Copperfield.
Evet arkadaşlarım, Charles Dickens'tan sonra bir deneme ustası. Daha önce Fransız edebiyatını aktarırken dünya edebiyatına deneme denince akla gelen ilk ismin Montaigne olduğunu ama İngiliz edebiyatında da bir başka sanatçının denemeleriyle tanındığından bahsetmiştim. Aynı zamanda bir devlet adamı ve filozof kimliğiyle tanıdığımız Bacon. Bacon da deneme türünün öncüleri arasında İngiliz edebiyatında karşımıza çıkacaktır. Denemeleriyle tanınan isim. Ve geliyorum bir başka sanatçıya, Jonathan Swift. Arkadaşlar, Jonathan Swift yine realizmin önde gelen isimlerinden biridir ve Gulliver'in Gezileri adlı eseriyle tanınır. Ve İngiliz edebiyatında son sanatçımız bin dokuz yüz yedide Nobel Edebiyat Ödülü alan kim? Sönen Işık ve Çengel Kitabı adlı eserleriyle tanıdığımız Rudyard Kipling. Peki İngiliz edebiyatını bu şekilde aktardıktan sonra geçiyorum Rus edebiyatına. Rus edebiyatında kimlerden bahsedeceğim? İlkin arkadaşlar Rus edebiyatına Pushkin'le başlayacağız. Hemen arkasından Dostoyevski, Tolstoy, Turgenev, Gogol, Rus realizminin öncüsü Anton Çehov gibi isimlerle devam edeceğim. Hemen tahtayı temizliyorum ve Rus edebiyatıyla konumuza devam ediyorum arkadaşlar. Başlığımızı atalım. Rus edebiyatı. Rus edebiyatı denince ilk bahsedeceğimiz isim Pushkin olacaktır. Pushkin Rus edebiyatında romantik sanatçılardan biridir. Pushkin denince Kafkas Esiri, Bahçesaray Çeşmesi, Yüzbaşının Kızı, Çingeneler adlı eserler gelecektir. Hemen yazıyorum arkadaşlar.
Rus sanatçılar arasında romantizmin önde gelen temsilcilerinden biri Pushkin'den bahsettim. Pushkin'den sonra geliyorum bir başka sanatçıya. Sanatçımız Turgenev. Turgenev realist isimlerden biridir arkadaşlar. Eserlerinde dönemin düşünsel akımlarını yansıtan bir isim olarak, toplumsal çelişkileri dile getiren bir isim olarak karşımıza çıkacaktır. Ve Turgenev denince bizim aklımıza şu eser gelecektir. Babalar ve Oğullar. Babalar ve Oğullar. Turgenev'den sonra geliyoruz bir başka isim. Sanatçımız kimdir? Dostoyevski. Peki Dostoyevski denince aklımıza arkadaşlar hangi eserler gelir ve hangi akımın temsilcisidir? Dostoyevski dünya edebiyatında realizmin önde gelen isimlerinden biridir ve onu asıl tanıtan eseri Suç ve Ceza'dır. Suç ve Ceza'nın dışında Karamazov Kardeşler, Budala, İnsancıklar, Kumarbaz önde gelen eserleri arasındadır. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Suç ve Ceza, Kumarbaz, İnsancıklar, Budala. Onu en çok tanıtan eserlerdir ve Rus realizminin önde gelen isimlerinden biridir. Geliyorum bir diğer sanatçıma, yine bir realist sanatçı Rus edebiyatında Tolstoy. Tolstoy denince Savaş ve Barış, Anna Karenina, Ivan İlyiç'in Ölümü, Yaşayan Ölü, Karanlığın Kudreti gibi eserler gelecektir akla. Evet, Tolstoy'dan sonra Rus realizminin kurucusundayız. Rus realizminin kurucusu Ölü Canlar, Müfettiş ve Petersburg hikayeleriyle akla gelmesi gereken isim Gogol'dur.
Peki Gogol'dan sonra Rus edebiyatında son sanatçımız. Sanatçımız kimdir? Anton Çehov. Arkadaşlar Anton Çehov denince dünya edebiyatında durum yani kesit öyküsünün önde gelen sanatçısı gelir. Türk edebiyatında ise durum öyküsünün en gözde sanatçıları Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal olacaktır. Peki Anton Çehov denince akla neler gelecek? Hangi eserler gelecek? Martı, Üç Kız Kardeş, Vanya Dayı, Vişne Bahçesi onu tanıtan en önemli eserlerdir. Evet, Rus edebiyatında da bu şekilde sanatçılarımızdan bahsettik. Geliyoruz Rus edebiyatından sonra Amerikan edebiyatına. Hemen tahtayı temizleyip Amerikan edebiyatıyla devam ediyorum konumu aktarmaya. İlk sanatçımız Mark Twain arkadaşlar. Amerikan edebiyatında Mark Twain realizmin önde gelen isimleri arasında yer, al- yer almaktadır. Ve Tom Sawyer'in Maceraları, Mississippi'de Hayat adlı eserleriyle tanıdığımız bir isimdir. Hemen yazalım. Ve Amerikan edebiyatında Mark Twain'den sonra geliyorum bir başka isim. Sanatçımız John Steinbeck arkadaşlar. John Steinbeck Amerikan edebiyatında yine realizmin önde gelen temsilcilerinden biridir. Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, Sardalya Sokağı adlı eserleriyle tanıdığımız bir sanatçıdır. Yazalım.
Peki John Steinbeck'ten sonra bir diğer sanatçı, sembolizmin önde gelen isimlerinden bir tanesi. Aynı zamanda polisiye romanlarıyla da tanıdığımız bir sanatçı, şiirleriyle tanıdığımız Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe. Kuzgun, Annabel Lee ve Çanlar adlı eserleriyle tanıdığımız bir sanatçıdır Edgar Allan Poe. Ve Amerikan Edebiyatı'nda bahsedeceğimiz son sanatçımız Ernest Hemingway. Yine realizmin önde gelen temsilcilerinden biridir Ernest Hemingway. Ernest Hemingway denince bin dokuz yüz elli dörtte İhtiyar Adam adlı eseriyle Nobel Edebiyat Ödülü alan sanatçı gelecektir akla. İhtiyar Adam, İhtiyar Balıkçı, Çanlar Kimin İçin Çalıyor adlı eserleriyle tanıdığımız sanatçı Ernest Hemingway olacaktır. İhtiyar Adam adlı eseriyle Edebiyat Ödülü alan bir sanatçı. İhtiyar Adam, İhtiyar Balıkçı ve Çanlar Kimin İçin Çalıyor adlı eseriyle tanıdığımız Ernest Hemingway'den Amerikan Edebiyatı çerçevesinde bahsettim. Ve geliyoruz Batı Edebiyatı'nda son kısma. Son edebiyatımız İskandinav Edebiyatı. Ve İskandinav Edebiyatı denince aklımıza arkadaşlar iki isim gelecek. Bunlardan biri Ibsen ve diğeri ise Knut Hamsun'dır. Hemen tahtaya yazıyorum. İskandinav Edebiyatı. İskandinav Edebiyatı. İskandinav Edebiyatı'nda ilkin neyle başladık? Ibsen. Avrupa'da modern tiyatronun öncüleri arasında yer alacaktır ve Ibsen denince özgürlük, aile, ahlak gibi toplumsal meseleler üzerinde kalem oynatan sanatçı gelecektir akla. Peer Gynt, Nora, Bir Bebek Evi, Hortlaklar, Halk Düşmanı adlı eserleriyle tanıdığımız İskandinav Edebiyatı sanatçısıdır Ibsen. Hemen yazıyorum.
Ve Ibsen'den bahsettikten sonra İskandinav Edebiyatı'nda son sanatçımız Knut Hamsun. Arkadaşlar, Knut Hamsun genellikle eserlerinde sıra, sıradan insanları, silik insanları anlatır. Ve Knut Hamsun denince e, toprağa bağlı hayatı yücelten sanatçı gelecektir. Açlık, Pan, Victoria, Dünya Nimeti adlı eserleriyle tanıdığımız ve daha çok eserlerinde insanın iç dünyasını, ruh çözümlemelerine yer veren sanatçı olarak düşünülmektedir. Hemen yazıyorum, eserleri arasında neler var? Açlık, Pan, Victoria, Dünya Nimeti. Ne dedik? Eserlerinde silik, sıradan insanları anlatmış, toprağa bağlı hayatı yücelten eserleri var ve insanların daha çok bilinçaltı dünyaları üzerinde odaklanan bir isim olarak karşımıza çıkmakta. Açlık, Pan, Victoria ve Dünya Nimeti onu tanıtan eserler arasında yer almaktadır. Böylece Batı Edebiyatı ile ilgili anlatacaklarımızı tamamladık. Bir sonraki dersimizde Türk Edebiyatı tarihi kapsamında önce İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlayacağız. Daha sonra İslami devir Türk Edebiyatı ve bu dönemde ele alınan eserlerle edebiyat yolculuğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek hoşça kalınız.